Kez daha Adana'ya gideceğiz sayın seyirciler. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest bugün Adana'da başlıyor. Hem de altı Ekim'e kadar devam edecek beş gün boyunca. Festivalde bu yıl ilkler de barınıyor. Neler o ilkler ve detayları Ebrar Ak'tan alacağız. Ebrar, bir kez daha kolay gelsin. İlgi yoğun, her sene olduğu gibi yine Adana'ya da sanıyorum ki akın akın geliyorlar. Özellikle gençlerin son yıllarda büyük bir ilgisinin olduğunu biliyoruz. Neler aktarırsın Adana'dan bize?
Teknofest bu yıl Adana Şakirpaşa Havalimanı'nda yapılıyor. Öyle ki sabahın ilk saatlerinden itibaren buraya yoğun olduk, ilgi oldukça fazlaydı. Aslında en çok ilgi gören noktalardan biri de hep olduğu gibi hava savunma sistemleri gözde. Bizler de şu anda Aselsan'ın ürettiği, işte görmüş olduğunuz bu arkamdaki çelik kubbenin bileşenlerinin hemen önündeyiz. Evet, biliyorsunuz ki şu anda dünyada savaşların ardı arkası kesilmiyor ne yazık ki ve hava savunma sistemlerinin önemi de keza apaçık ortada. Şimdi biz bu çelik kubbeyle çok büyük bir şey hedefliyorduk ancak bunun öncesinde bu dünyadaki savaşların aslında olası tehditlerin yaklaşmadan imha edilebilmesi için Türkiye tarafından yerli ve milli olarak geliştirilen çelik kubbenin hemen aslında çelik kubbe bileşenlerinin hemen önündeyiz. Peki Korkut Aselsan neyi hedefliyor? Korkut'la başlayalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma yetenekleri tehditlerdeki gelişmelere karşı etkin savunma yapabilmek amacıyla parçacıklı mühimmatları kullanabilen yeni namlulu hava savunma sistemi, Korkut üç silah sistemi aracı ve bir komuta kontrol aracından oluşan takımlar halinde görev yapıyor. Prototip üretimi tamamlanan Korkut sistemlerinin ilki iki bin on altı yılı Ekim ayında T S K'ya teslim edilmişti. Bakın görmüş olduğunuz gibi aslında Türk hava savunma sistemlerine özellikle bu noktada çok çok yoğun bir ilgi var. Türkiye özellikle hava savunma sistemlerine son zamanlarında oldukça yoğun vermiş ve çalışmalarına ivedilikle devam ettiriyordu. Zaten e, dünyadaki savaşlar devam ederken hava savunma sistemlerinin önemini hep söylüyoruz. Türkiye'de hava savunma sanayinde çalışmalarını sürdürürken çelik kubbe sayesinde de olası tehditler yaklaşmadan imha edilecek ve Türk semaları adeta geçilemez bir zırha bürünecek. Tabii şimdi görmüş olduğunuz gibi çelik kubbenin bileşenleri var demiştik. Hemen şöyle biraz daha ilerleyelim. Bakın bu noktada da Hisar O yüz var. Aslında hem alçak hem de orta irtifadan e, füzelerle adeta o tehlikeli gelen e, füzelere karşı bir savunma sistemi. Peki hangi görevleri yapıyor? Hisar alçak ve orta irtifa hava savunma füze sistemleri kapsamında geliştirilmiş olup füzenin uçuşu sırasında Hedef bilgilerinin gerçek zamanlı olarak füzeye iletilebilmesi ve aynı zamanda aynı noktadan çok farklı noktaya tek yönlü sayısal veri iletişimi yap sağlayan füze üstü veri bağı ve veri bağı yer donanımından oluşan da tümleşik bir alt sistemi. Şimdi hemen sağ tarafında yeni çelik kubbenin bir başka bileşenini görüyoruz. Bakın bunlar aslında hep söylüyoruz. Çelik kubbe sadece tek bir füze veya tek bir bileşenden oluşmuyor. Çok yönlü, katmanlı bir e, tasarım ve işte görmüş olduğunuz gibi hemen karşımızda da Alp var. Yine Aselsan tarafından üretilen bu tasarımda savaş uçağı, helikopter, İHA ve seyir füzelerinin üç boyutlu tespit ve takibi yapabiliyor. Çoklu hedef takibini gerçekleştiriyor. Hedef sınıflandırma, karıştırıcı tespit ve takibini gerçekleştirebiliyor. Komuta kontrol sistemleri üzerinden uzaktan yönetimlerini gerçekleştirebiliyor ve yirmi dört saat kesintisiz çalışma yeteneğine de sahip. Aslında çelik kubbe diğer kubbelerden, yani demir kubbeden veya işte İsrail'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiği gibi karmaşık bir yapıya sahip. Ancak diğer ülkelerinkinden de biraz daha farklı. Tabii o farkı da sizlerle hemen paylaşalım. Çelik kubbe diğer ülkelerin hava savunma sanayilerinden nasıl farklı işleyecek? Bizim füzelerimiz yerden güdümleniyor ve yerdeki uzun menzilli radarımız füzeyi görüyor. Füzenin ucunda bir kamera var ve gelişmiş kızılötesi kamera bu. Hedefi tam isabetle vuruyor. Mimari açıdan da son teknoloji bir füze. Tabii çelik kubbenin farkı sadece bununla sınırlı değil. Bu füzelerimiz hedefini vurabilmek için de enerjisini yükseltiyor. Evet, savaş ortamında kullanılan bu sistemlerin birbiriyle olan iletişim ihtiyacı artıyor. Her şeyi birbiriyle konuşturmak gerekiyor ve sahadan bilgiyi alıp çok hızlı reaksiyon göstermek için farklı sistemlerle birlikte ortak bir şekilde, müşterek bir şekilde çalışması gerçekleşiyor. Çelik kubbe de tam olarak bunu hedeflediği için Korkut, Hisara, Gökdemir, Göker, Gökberk, Hisaro ve Siper gibi hava savunma sistemlerini birbirine entegre olarak çalışıyor ve böylece olası tehditler yaklaşmadan imha ediliyor. Tabii şunu da söyleyelim. Bu proje tam olarak tamamlandığında hava savunma sanayi, hava savunma sistemlerimiz tam olarak aslında işlemiş bir hale gelecek ve olası tehditler yaklaşmadan imha edilebilecek. Evet, Teknofest'e geldiğinizde işte bu arkamda görmüş olduğunuz dört aracın olduğu çelik kubbenin bileşenlerini de ziyaret edebilirsiniz. Aslında dünyadaki bu savaşların da artmasıyla ve aynı zamanda keza e, çok daha farklı savaşların da yine teknolojik boyutta, aynı zamanda siber anlamda da savaşların rol değiştirmesi ve aynı zamanda strateji değiştirmesiyle de bu hava savunma sistemlerinin önemi de bir kez daha ortaya çıkıyor. Evet, bizler şu anda Teknofest'te Adana'da Şakirpaşa Havalimanı'ndayız ve bu noktada en çok da hava savunma sistemlerine yoğun bir şekilde ilgi devam ediyor.
Ebrar, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.